Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz kahvaltımızı yaptık. Günlük bir süpürge yapıyorduk. Evi şöyle bir toparladık, havalandırdık. Ben de Eymen Buğra uyurken, bu arada Eymen Buğra'nın duşunu da aldırdık. Uykuya geçti hemen. E, uyurken de şöyle biberondur, süt sağma makinesidir, emziklerdir, şöyle diş kaşıyıcıdır falan, bunları dezenfekt yapayım dedim. E, bir de böyle mesela biberonlara su falan koyuyorum. Eymen Buğra'ya bazen su veriyorum. Öylelikle hepsini şimdi böyle toptan <laughs> elden geçireceğim. Bu arada biberon görünce hep çok soru geliyor. Aslında her seferinde söylüyorum ama ilk soru hep mama mı kullanıyorsun? Mama kullanmıyoruz. Yani ileride lazım olur mu bilmiyorum ama şu anlık mama kullanmıyoruz. Sadece bazen hani süt sağmam gerekiyor. Ya da dışarı çıkıyoruz, anlık bir şey oluyor. Ya da hani bir annenin hani mastit falan olmaması için bazen sütünü sağmak zorunda kalıyor arkadaşlar. O yüzden ben de süt sağıyorum. Bazen geceleri için. İşte Burak mesela kalkıyor, ben dinleniyorum. Bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Yani farklı farklı sebepleri oluyor. Evet, bir de ben bir biberonu bir kere kullanıyorum. Hani iki kere falan üst üste kullanmıyorum. Steril e, anlamda öyle olsun diye. Şimdi bunların hepsini bir güzel dezenfekt yapacağım. Şöyle ilk önce biberon temizleyicim var. Bu arada bu da <laughs> bitti bitecek. Yenisini depodan çıkarmam lazım. Şu Unibaby'nin biberon ve emzik temizleyicisini kullanıyorum. Burada Eymen Buğra'nın özel süngeri var. Şurada da bir tane böyle e, biberonların içi için sünger var. Aha, Eymen Buğra'nın sesi geldi. <laughs> Ha tamam.
Ben yanındayım hayatım.
<laughs> Sonra bir tane şöyle mikrodalgada buhar sterilizatörüm var arkadaşlar. İçine suyunu biraz koydum. Buna diziyorum. beş dakikada hepsi steril oluyor. Bunu böyle iki kere yapacağım gibi çünkü çok fazla var şu anda. Evet, şimdi direkt başlayalım. İlk önce bir güzel bunları durulayacağım. Temizleyiciyle temizleyeceğim. Buraya dizeceğim. Sonra bir güzel buharda bunlar steril olacak. Hadi bakalım.
Evet, ilk posta çıktı. Şöyle bir açalım. Bu arada arkadaşlar bu akşam <laughs> bir YouTuber arkadaşımızla buluşacağız. Kendileri zaten Ankara'da yaşıyordu. Ama bir türlü böyle nasip olmadı buluşmak. Sonra korona falan girdi araya derken herkes böyle kendi halindeydi. Şimdi de dedik ki buluşalım akşam. E, hatta tanıyorsunuzdur. E, YouTube'da iki kıta bir aile diye geçiyor kanalların ismi. İnşallah onlarla buluşacağız akşam. Çok heyecanlıyım ya. <laughs> Yani ondan önce hep hani dediğim gibi görüşüyorduk, ediyorduk, yazışıyorduk. Instagram'da falan olsun ama buluşmak nasip olmadı. İnşallah bugün buluşacağız. Evet. Ben de şimdi hemen bunları şuraya diziyorum. Bu arada bir Başak Burcu olarak aslında bunları hep böyle biberon biberon arka arkaya falan dizmem gerekiyor ama onu ben değil Burak yapıyor resmen. Bunu her gördüğünde bu nasıl iş ya diyor. Bu nasıl iş ya <laughs> diyor. Şunu şöyle koyayım. Bu da süt sağma makinesinin böyle o e, havalan havalandırma diyorum. Hava verme kısmı. Onu da bir yıkayayım dedim. Tozlanmıştır. Şöyle. Bunları koyalım. Birazdan ikinci postayı da koyarım. Sonra zaten biter. Bunlar burada böyle kendi kendiliğine durulanır. Şöyle. Şunu şuraya koyayım. Minnoş minnoş seni. Minnoş. Bu arada arkadaşlar balığım Eymen buraya öyle yaklaşıyor ki anlatamam. Gitti. E, onu kokladı. E, Eymen Burak'ın vücuduna doğru kafasını dayadı. Böyle çok tatlı hareketler yapıyor ve şu an öyle korumacı gibi yanında duruyor. Ben de böyle oynuyorum. Oynuyorum senin bıcık minik, senin bıcık bıcık. Ne oldu? Ne oldu? Sen çok tatlısın anne. Güzelliğim benim. Şuna bakın şuna. Ayıcık gibi ya, şunlara bakın. Ayıcık gibi. Bunlar ne? Bunlar ne? Ne oldu? Bir şey yapmadım. Bak. He? Annem hazır mısın dışarılara? He? <laughs> Hazır mısın dışarılara? Filimizi giydik. Filimizi giydik. Ay bunu size gösterdiğim günü hatırladım. He annem.
Çok şükür giydirmek de nasip oldu. Pamuğum benim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an birkaç kargo geldi. Onları bir açtım, baktım. Ben de hemen böyle bir hazırlandım. Şimdi birazdan şalımı yapacağım. Sonra Eymen Buran tekrar bir altını değiştiririz falan filan. Ondan sonra artık biz çıkarız. Biz çıkanzi he? Ağza bak. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Annem ne olmuş? Kolumla bademe bakıyor şu anda. Ben de e, böyle giydim arkadaşlar. Belki birazdan Burak gösterir. Şuna. Yan bakışlım. Yakışıklı prensim. <laughs> Evet, hadi bakalım. Şimdi birazdan çıkıyoruz. Bugünkü kombinim arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Boydan. <laughs> Şöyle siyah bir elbise giydim arkadaşlar. Bu Trendyol'daydı. E, hatta giyen bayan açıktı. Ben bunu böyle altına gömlek giydim. Böyle sanki çilemiş gibi e, giydim. Böyle de bir tane kemer taktım arkadaşlar. Aynı renklerde de bir tane şal. Bu e, Special Scarf'ın konuşamadım.
Evet.
Onun şalı. Bu şekilde. Bu arada bu saati de çok soran oluyor. Bu şekilde. Ben bunu Almanya'dan almıştım. Hatta on euro, on beş euro falan olması lazım. Bu Jobrigi'de. O şekilde. Bir de onu taktım. Böyle bugünkü kombinim tamamlandı.
Çıkıyor muyuz?
Eymen burada hazır. Biz de şimdi çıkıyoruz.
Babacığım.
Ben hemen üzerime bir şey alacağım.
Junior Şahin.
Evet.
Ne oldu? <laughs> Hadi çıkalım.
<laughs> Yavrum benim ya. Evet ve geldik. Burak Efendi, hiç kameralarda gözükmüyorsunuz bugün.
Efendim?
Hiç kameralarda gözükmüyorsunuz bugün.
Ya ne yapayım Sultanım ya?
Niye, ne yapayım?
Hazırla hazırlanıyorum bir yandan.
<laughs> Evet, çok heyecanlıyım ya. Fatma'mı tanıyacağım inşallah artık. Onlar da yoldaydılar, vardılar mı bilmiyorum ama birazdan gelirler diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Annem bu kimmiş?
Ay!
dört bin saat
Ha?
dört bin saat
izlenmiş.
Evet arkadaşlar, biz buluştuk.
tekrar.
Seni sonunda.
<laughs> Merhaba.
Vallahi Ankara'dayız.
Ama siz
İkimiz bir türlü buluşamadık.
Benim takipçilerim de yazıyordu biliyor musun? Beyza Burak Şahin de Ankara'da görüşün falan diye çok yazıyorlardı.
Evet, baktık biz erkenden planlayamıyoruz. Dedik ki yarın çıkalım dedik. Öyle çıktık.
Aynen aynen dedik ki hemen bir anda çıkalım.
Ben
Evet.
Anneciğim bir bak bakayım.
her şeyimi tezgahda evet.
İkisini de buluşturduk.
Kardeşi gördün mü?
Program içindeydim,
Kardeşe bak kardeşe.
yirmi Şubat'ta attılar beni.
Alem de yüzünü sinek ısırmış ya.
yirmi Şubat'tan sonra
Bayağı bak şurada top olmuş resmen.
Ama baktım bizim nişan falan ya.
Bir bak kardeşe bak kardeşe.
Dedim bir şey olabilir.
Eymen Buğra kim varmış buralarda?
Arkadaşım da var yanında bilgisayar. Da benim gibi. Ama Türk.
Çok farkında ya. Bak nasıl bakıyor bana.
Bize meraklı öğrendi. Biz sadece çocuklar yapını tanıttım.
Kuzu. Kuzu.
Nedir? Ofis böyle. Bilgisayar öğretmen biliyorsun klasik şeyler.
Kuzu. Biz de burada çocuklarla ilgileniyoruz.
Başka planlar hayat neler yapacağım. Şey de var.
Vallahi Eymen Buğra bayağı büyükmüş. Burada küçücük gözüküyordu arkadaşlar da.
Orada
<laughs> Büyümüş ama alim tabii ki.
falan bir blok.
Ağlamaktan.
Boş boş dururken yaptım,
Anneciğim bak. Niye ağlıyorsun?
Evet.
Tamam, ben direkt, tamam, ben direkt
Sohbetler koyu.
Çay içelim hadi gel.
Bizde de bebişler.
Hadi gel. Çay içelim. Bak bak çay içeceğim. Çay vereyim.
Çay var. Hayatım çay içer mi? Söyleyeyim mi sana da?
He, olur.
Ya da Sıtkı Usta'da mı?
Sen benim çayımı mı içtin?
E ya vallahi baktım sen içmiyorsun soğudu ya. Vallahi.
tek tek.
Tamam.
Canım benim.
Aa!
E babacığım. Nuri amcaya merhaba de ya.
Maşallah ya. Şöyle şey de bak. <laughs> Alimle ilk doğduğunda burada var ya, evet çok şeydi.
Gıdısı. Ama gıdısı çok tatlı ya.
Boğazını görmek için burayı yarmak gerekiyor yani şöyle.
Bir de şey yapardı böyle araları.
Evet, yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi de dedik ki yani yemek yemişiz ama tatlısız olur mu? Olmaz. Bir Sıtkı Usta yapalım dedik. Soğuk baklavası var biliyorsunuz zaten meşhur. Ondan yiyeceğiz inşallah.
Evet.
Hem e, Fatma falan öyle yememişler. İnşallah beraber tadacağız. Hadi bakalım. Şimdi gidiyor.
Okul senin
Fatma sana bakıyor.
hani böyle bir şey, şeyler yok.
Aşkım sen nasıl bakıyorsun ya? Nasıl da güzel bakıyor ya.
E babacığım. E babacığım.
Size de şöyle bir çekeyim. <laughs> Bu arada kanalların ismini de aşağı bırakacağım size.
Maşallah.
Linkini bırakacağım arkadaşlar.
Direkt söyle ya, iki kıta bir aile
Evet.
Ama şey, bugün söyledim zaten de linkini de bırakacağım dedim.
işte. He.
Evet, bugün e,
Çok güzel videolar çekiyorlar ya, mutlaka bakın.
Gençler tanıştığımıza çok memnun oldum.
biz
Biz de çok memnun
Evet.
de çok
olduk.
Allah
çok güzel
Bundan sonra
razı olsun.
oldu.
sürekli görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Evet inşallah bize de bekliyoruz.
Evet. Biz zaten bunu çoktan yapmalıydık ya. Şu an bile pişmanlık
Aynen öyle.
Vallahi geç bile kaldık yani.
yaşıyorum. Neden biz çoktan başlamadık bu buluşmalara?
Aynen öyle.
Ama tabii bizde şey araç olmayınca bir yere gitmek zordur ya.
Hadi.
Kendimiz de bir yere gitmek zordur.
Evet, bizim öyle bir sorunumuz var. Araç olmayınca gerçekten çok zor oluyor.
Evet, hayırlı olsun ama aracınızı aldınız.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Rabbim daha da güzellerini nasip etsin
Amin
Amin, amin, amin.
inşallah.
amin. İsteyen herkese inşallah.
Evet, bizim minnoş da burada.
Babacığım. He?
Belki iki, iki sene sonra da e,
Kim varmış burada?
Belki Alim'le oynarlar artık.
Eymen ile Alim'le oynar.
Aynen aynen.
Evet.
Alim'in yaramazlığını da öğretir biraz Burak'a. Görürsün.
Artık, artık Alim abi der ya.
<laughs>
Evet.
Arkadaş olursunuz ha?
Evet.
Evet, biz artık eve gidiyoruz. He annem? He? Sana maşallah, sen ne güzel uslu durdun öyle, he? He? Evet, artık eve gidelim, artık yeter değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, Burak'ı bekliyorum, o da gelsin, artık biz de eve geçeceğiz. Ve eve geldik.
Evet.
Valla çok güzel geçti.
Oğluşum. Sonunda geldik değil mi oğlum eve? He? <laughs> Maşallah. Maşallah benim oğluma.
Hadi bakalım. Selamünaleyküm genco.
Aleykümselam genco.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Eymen Buğra'yı böyle bir güzel hallettik. Bakın üstünü başını değiştirdik. Bu arada Burak Behzat Ç izliyor.
Evet adamım.
Ona başladım. Niye başladığını söylesene bir Allah aşkına.
Ya şey, Ankara'da geçiyor ya dizi, Ankara Polisiyesi. Böyle izlerken böyle biliyorum neredeler, mesela atıyorum Kuğulu'dalar, işte ne bileyim Gençlik Parkı'ndalar falan, böyle hoşuma gitti.
Kızılay'dalar falan.
Ankara'da geçmesi çok hoşuma gitti böyle.
Evet, ben izlemiyorum. Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası ama.
Aynen. Bir de böyle doğal çekmişler yani diziyi. Öyle izliyorum.
Zaten çok eski, iki bin onda mı çekilmiş? Ne zaman dedin sen ilk bölüm?
Bakalım. iki bin kaçta? onda aynen. iki bin onda çekilmiş yani on sene önce maşallah.
Evet. Maşallah. Evet, yani dediğimiz gibi eve geldik arkadaşlar. Ya bugün nasıl buldun?
Güzeldi ya maşallah. Vallahi sevdim şeyleri de, iki kıta bir aileyi de.
Evet.
Nuri'yi falan çok sevdim yani, Allah razı olsun.
Artık inşallah daha çok görüşeceğiz hep beraber.
İnşallah.
Ve güzel oldu ya böyle.
Ankara'da bir arkadaşımız daha oldu aile olarak böyle.
Aynen, çok şükür. Evet, bu arada dün izlediğimiz filmi söyleyelim çünkü müthişti. Stajyer izledik arkadaşlar.
Stajyer manyak bir filmdi gençler.
Ya mutlaka izle.
<laughs>
Aslında hani öylesine açtığımız bir filmdi. Hani o an hani öyle gördük, aman açalım hani dedik.
Aynen.
Hiç öyle ayrıntılı da bakmadık ama muhteşemdi ya.
Şey, Robert De Niro oynuyor. Zaten o adamın oyunculuğu çok çok güzel yani. Ben çok seviyorum.
Evet. Çok güzeldi yani gerçekten.
<laughs> Adamın mimikleri falan çok güzel.
Şu an ben diyecektim, mimikleri efsaneydi. Yani bizi güldürdü aslında hani filmi izlerken.
Aynen aynen.
Yani izlemediyseniz Stajyer filmini mutlaka bakın derim.
Evet, Netflix'te.
Aynen.
Bugün pazartesiydi değil mi? Yarın salı. İyi, yarın evdeyiz inşallah.
Evet.
Benim de şu kapıları silmem gerekiyor.
Programımız yok. Sileriz Allah'ın izniyle.
Çünkü Burak hepsini böyle bir yağladı, ses çıkarmasınlar diye ses çıkarmaya başlamışlardı.
Aynen.
Yanlara falan bir şeyler geldi.
Kurumuşlardı biraz.
Bir de avizeleri falan da sileriz. İnşallah onları yarın beraber yaparız arkadaşlar.
Hallederuk ya. Belki çarşamba günü de temizlik yaparız veya perşembe günü.
Perşembe yaparız. Ben çarşamba dolap işlerini yaparım.
Olabilir. Neden olur? Why not?
Why not? <laughs> Hadi bakayım kimler yazıyor bakayım orada.
Bizim bir abi yazıyor ya.
<laughs> Evet. Bugünkü videomuzun da artık burada sonuna gelmiş olduk arkadaşlar.
Öyle yani. Umarız beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun.